Şahan Gökbakar'ın yazdığı ve ayrıca başrolünde yer aldığı Recep İvedik serisinin yeni filmi geliyor. Geleneksel sinemanın artık dijitale taşındığı yeni dönemde Gökbakar da ülkemiz pazarına yeni giren Disney Plus için anlaşma sağladı. Filmin konusu, oyuncuları ve yayın tarihiyle alakalı tüm detaylar. Şahan Gökbakar'ın sabırsızlıkla beklenen yeni filmi Recep İvedik 7'nin yayın tarihi belli oldu. Çamaşırhane film imzası taşıyan filmin yapımını, senaryosunu ve pek çok detayını kardeşi Tolgan Gökbakar ile birlikte üstlenen Şahan Gökbakar, Recep İvedik'in son filmi 2019'da vizyona geçirmişti. Şahan Gökbakar'ın elinden çıkan serinin yeni filmi Recep İvedik 7, 9 Aralık 2022'de Disney Plus üzerinden yayınlanacak. Filmin konusu ise şehir hayatı ve ekonomik koşullar sebebiyle bunalan Recep İvedik en yakın arkadaşı Nurullah'ı da peşinden sürükleyerek yeni bir maceraya atılır. Babaannesinden kendisine miras kalan köy evine giden Recep'i yeni maceralar beklemektedir. Oyuncu kadrosunda Şahan Gökbakar, Öznur Serçeler, Nurullah Çelebi, İrfan Kangı, Eray Türk, Selami Çalışkan, Murat Ergül yer alıyor. Recep İvedik 7 filminin çekimlerinin büyük bir kısmını Ayvalık'ta gerçekleştirdi. Başrol isim Şahan Gökbakar 22 Ekim 1980 tarihinde İzmir'de doğdu. Okul hayatına Ankara'da başladı. İlk orta ve lise öğrenimini ODTÜ Koleji'nde tamamladı. ODTÜ Koleji'nden 1997-1998 eğitim döneminde Sosyal Bilimler bölümünü bitirdi. 1998 yılında Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro bölümüne 350 kişi arasından ilk dörde girerek başladı ve bu bölümden 2002 yılında mezun oldu. Mezuniyetinden sonra İstanbul'a yerleşen Gökbakar bir süre çeşitli reklam seçmelerine katılarak şansını denedi. Sonrasında Zıbın isminde bir program hazırladı ve bu program 2003'ü 2004'e bağlayan yılbaşı gecesi TV8'de yayınlandı. Zıbın programında çoğu reklam ve olayları alaya alırken mizah ve düşünceyi birleştirmişlerdi. Ayrıca TRT1'de pazar günleri canlı yayınlanan 7. Gün programında 5 hafta boyunca sunuculuk yaptı. Daha sonra Kamil Güler'in sunduğu Zoka isimli gizli kamera yarışma programının sunuculuğunu ve oyunculuğunu yapmaya başladı. 13 bölüm devam ettirdi. Zoka'dan sonra yine TV8'de Alper Mesci ile beraber Dikkat Şahan Çıkabilir isminde bir anti-medya skeç show hazırladı ve bir sezonu 15 bölüm ile geride bıraktı. Özellikle yaptığı Recep İvedik, Bülent Binbaş ve Küçük Oscar tiplemeleriyle ilgi çekti. 2007 yılında NTV'de yayınlanan Kime Diyorum Ben adlı reality show programını hazırladı.
İkinci ayın 22'si 2008 tarihinde vizyona giren ve Dikkat Şahan Çıkabilir programındaki tiplemelerden biri olan Recep İvedik filmi, Türk sinema tarihinde en fazla izlenen filmlerden biri oldu. Ayrıca Kanal 1'de 4 bölüm olarak rol aldığı Kolay Gelsin adlı doğaçlama sitcom yayınlandı. Eylül 2016'da Halkbank reklam filmini çekti. Selin Ortaçlı ile evli olan Gökbakar, Deniz Efe adında bir oğlu, Ela isminde bir kızı var. Öznur Serçeler 1 Ocak 1987'de Kayseri'de doğdu. Müzik eğitimini 2001'de Mersin Üniversitesi Konservatuvarı'nda Türkol Çankaya ile başladı. Daha sonra ise 2003'te Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesinden Stilyana Tevran'ın sınıfını burslu olarak kazandı. Berlin, Kassel ve Bodrum'daki konserlere ve Bilkent Üniversitesi'nin farklı sanatsal çalışmalarına katıldı. Yine 2007 yılında Elit Model Look'a katılan güzel oyuncu, 2011 yılında ise başrollerini Meltem Cumbul ve Oktay Kaynarca'nın üstlendiği Nuri dizisinde Kumru karakterini ve Hayat Devam Ediyor dizisinde Mina Seferidis karakterini canlandırdı. 2013'te Emret Komutanım dizisinde Albay'ın kızı rolüyle ve 2014'te Boynu Bükükler dizisinde Mine karakteriyle yeniden izleyicilerle buluştu. Yine 2014'te Karışık Kaset filmiyle sinema filmi açılışını yapan genç oyuncu Serçeler, daha sonra Deccal, Her Şey Aşktan ve Dede Korkut Hikayeleri filmlerinde yer aldı. Yönetmen koltuğunda Serdar Işık'ın oturduğu komedi filmi Hayati Tehlike'de başrolleri Toygan Avanoğlu ve Burç Kümbetlioğlu ile paylaştı. Nurullah Çelebi 1965 yılında dünyaya geldi. Son yıllarda rol aldığı sinema filmleriyle dikkatleri üzerine çekmeye başladı. İlk oyunculuk deneyimini 2007 senesinde rol aldığı Küçük Adımlar isimli diziyle gerçekleştirdi. Aslen Düzceli olan başarılı oyuncu daha sonra İpsiz Recep adlı diziyle oyunculuk kariyerini sürdürdü. Düzce Ticaret Lisesi ve Anadolu Üniversitesi'nde eğitim gördü. Cem Yılmaz ile beraber yer aldığı Galatasaray'ın Türk Telekom Arena Stadı tanıtım reklamıyla tanındı. Asıl çıkışını ise Şahan Gökbakar ile birlikte rol aldığı Recep İvedik sinema filmi serileriyle yakaladı.